Polikistik over hastasıysanız ve kısırlık tedavisine gidiyorsanız sizlere tavsiyem tedaviye başlamadan önce insülün rezistansınızın olup olmadığını tespit ettiriniz. İnsülün rezistansı pankreasın içinde glukoz yani şeker kullanımını organize eden sistemdeki bozukluk olarak adlandırılabilir. Tabii ki olay sadece şekerle ilgili veya şeker metabolizması ilgili değil. Eğer bu rezistans varsa bu rezistans yumurtalığınız üzerine etkili olabilir. Yumurta kalitesi üzerine etkili olabilir. Rahim içi zarını bozabilir. İlaçların sizin üzerindeki etkinizin derecesini azaltabilir veya gereğinden fazla arttırabilir. O zaman bu probleminiz varsa ve bu tedaviye girmediyseniz ve bilmiyorsanız size yapılacak tedavilerin sonucunun çeşitli nedenlerden negatif olması kaçınılmaz olabilir. Onun için biraz evvel de söylediğim gibi polikistik over hastasıysanız ve çocuk olmada zorlanıyorsanız ve tedaviye girecekseniz lütfen önce teşhise gidiniz, kendinizi tarattırınız, hormonal bozukluğunuza bakınız ve insülün rezistansınızı tespit ettiriniz. Önceden bir destek tedavisi ve tedavi aldıktan sonra asıl tedaviye geçiniz ki tedavinizin sonucu en az üç kere daha başarılı olsun.